Anş'ımın neye ihtiyacı olduğunu biliyorum. Bir sürü dondurma ve bir sürü çikolata, değil mi? Hadi hemen gidip dondurma yiyelim. Hadi gel. Anne, Anş bizimle gelmeyeceğine göre üçümüz birlikte gidelim. Bol bol dondurma ve çikolata yiyelim. Hem de hepsi Anş'ın en sevdiklerinden olsun. Anş, ne oldu sana böyle? Neden bu kadar gücendin? Biraz gülümse, gülümse, gülümse. Hadi annene göster, gülümse. Hadi bakalım. Anş oğlum, eğer şimdi pes edersen ve bu kadar üzülmeye devam edersen, önümüzdeki yarışları nasıl kazanacağız? Hı?
Babam olsaydı bugün kaybetmezdim.
Anne, benim biraz işim var. Sen Anş'ı eve götür. Ben sonra gelirim.
Geç kalma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.